Give it to me like.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nereden? Kapıkule'den çok şükür ülkemize giriş yaptık. Geldik lan, Türkiye'de geldik. Arkadaşlar dün gece saat 10'da geldim ben kapıya. Yük doktorluktu. Doktor sahasına geçtim. Sabah yükü açtılar, baktılar. Bir de X-ray çıktı arkadaşlar, X-ray. 9 saattir X-ray sırasındaydım. 9 saat X-ray sırası bekledim. Şükür bitti. Eroini, tozu, esrarı, roketi, silahı yakaladı arkadaşlar. Bunlara da altın madalya taktılar. Esrar, eroin getirdik ya ülkeye. 9 saat hemşerim ya. 9 saat nedir ya? 9 saat niye bekletiyorsun ki beni ya? Madem X-ray veriyorsun 1 saatte, en baba 2 saatte benim işimi gör ya. Beni niye 9 saat bekletiyorsun ki ya? Ya bu kadar mı? Ne bileyim ben ya. Bulgar, Roman olsun, Almanya'sı olsun, Macar olsun, biz her tarafta gidiyoruz kardeşim X-ray'e ya. Bu ne ya? 9 saat X-ray sırası mı beklenir ya? Welcome to Turkey diyor. Dayı çıkacaksan çık. Dörtlü mü yakıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki ya. Anlamadım gitti vallahi arkadaşlar. Durumlar böyle arkadaşlar. Almanya'dan geliyoruz. Almanya'dan geldiydik işte. Geliyorduk. Çok şükür geldik. Çıksana. Çık çık. Test edelim be hangisi sağlam. Volvo mu, Renault mu sağlam? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Sinir küpüyüm. Canım çok sıkkın. Tartıştım kapıda memurlarla da. Millet evine barkına gidecek. Şunların yaptığına bak. 9 saat X-ray sırası mı beklenir hemşerim ya? Yok mu bu ülkenin parası ya? Yap kardeşim 3-4 tane X-ray. Madem hep böyle yapacaksın. Niye milleti burada perli perişan ediyorsunuz ya? Yazık günah değil mi bu vatandaşa ya? Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Vallahi yazıklar olsun diyorum arkadaşlar. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun diyorum. Ne oldu Çavdaroğlu ya? Daha önce yol vermiyordun bize kapının içinde ya. Acelen varmış gibi gidiyordun. Acelen varmış gibi gidiyordun hemşerim ya.
Vallahi bu şoför milletinin derdi çilesi bitmez arkadaşlar. Derdi çilesi bitmez. Bu işin oraya bir tane memur dikiyorlar. 17-18 yaşında yeni mezun olmuş. Diliyle dişinin arasında ya. Onun 9 saat bizi bekletmesi. 9 saat bizi bekletmesi diliyle dişinin arasında ya. İnsan Allah'tan korkar ya. Ama millet hep beddua ediyor. Şüpheli bir araç olur, şüpheli bir şey olur. Tamam mı? Verirsin X-ray'i ya. Onu ver, gene ver ama 2 saatte milletin işini gör hemşerim ya. 9 saat burada bekletme milleti ya. Yazık, günah ya. 9 saat ya. Bugün cuma ya. 2 gündür kapıda, ben senin şeyinden uğraşamam ki ya. İnsanda biraz Allah korkusu olur ya. Nerede bu Gümrük Ticaret Bakanı ya? Ne işi var bunların ya? Gel şu kapıları bir denetle ya. Şuraya girsek de arabayı bir yıkatsak ya. İyi, bir tane Barsa'nın araba var şu parkın içinde. Yıkama. Park parasını iyi yazma bize şimdi, dur bakalım. Araba yıkatmaya geldik. Şuraya duralım baba. Durum vaziyet öyle arkadaşlar. Durum vaziyet öyle arkadaşlar. Şurada yıkama var da dedim arabayı bir yıkatayım. Nasıl olsa geciktik. Cumartesi pazar yatacak İstanbul'da. Hiç acele etmeye gerek yok. Hiç acele etmeye gerek yok. Arabayı yıkada yıkada. Çay içe içe. Yemek yiye yiye. Giderek nasıl olsa. Hafta sonunu bitirdiler. Allah razı olsun devletimizden, kapıda çalışan memurlarımızdan. İnşallah bu videoyu izlerler, bir gün birinin karşısına çıkar da az yüzleri kızarır ya. Az yüzleri kızarır yani inşallah. Ya ne bileyim, işte kızaracağını sanmıyorum da arkadaşlar. Belki kızarır, şu arabayı soğuttular. Yazıklar olsun, yazıklar. Yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum. Allah ıslah etsin bunları da. O yedikleri küfürlerle, itirazlarla zaten bunlar olmaz. Allah bunların iki yakasını bir araya getirmez.
Ya arkadaşlar, böyle insanın dengesiyle oynuyorlar işte. Öyle her şey videolarda görüktüğü gibi toz pembe değil. Böyle her şey, hayat toz pembe değil. Bulgar tarafına giriyorsun. Bulgar tarafındaki parka gireceksin. Tır parkı beklemez parkına. Girmeden 5-6 kilometre sıra başlıyor o tarafta. Giriyorsun parka, 9-10 saat orada bekliyorsun. Geliyorsun kapının içinde vay evrakçısıydı, vay kağıtçısıydı, vay kürekçisiydi, yani ne bileyim. Ya aklımızla oynuyorlar ya. Aklımızla oynuyorlar ya. Vallahi sabrımızdan, aklımızla oynuyorlar ya. Bilmem ne olur, ne olur, ne biter. Ama bu gemi böyle yürümez arkadaşlar. Bu gemi böyle yürümez. Ama nasıl yürür? Ben de bilmiyorum. Bilen varsa bu geminin nasıl yürüyeceğini yorumlara yazsın. Akıl veren olursa akıl alırız yani. Bizim çünkü akıl makıl kafa beyin durdu artık bu işleri düşünmekten. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ya. Dedik şurada arabayı bir yıkatalım bari. Ya. Az da kendimizi çekelim hadi bakalım. Karşıdan güneş vuruyor. Vallahi yapacak bir şey yok. Selamın aleyküm arkadaşlar. Ya X-ray sırasında 9 saat beklenir mi ya? Allah'tan reva mı bu ya X-ray sırasında? Ne diyeyim ben diyecek bir şey bulamıyorum yani. Allah ıslah etsin diyorum. Geçiyorum. Bak sinirden elim ayağım hala daha titir titir diyor. Ciğarayı bile tutamıyorum ağzımda. Görüyorsunuz değil mi? Yak lan ağzına sıçayım. Yak bir ciğeri daha yak. Ciğere kurtaracak sanki bizi. Sinirden, stresten ne yapacağımızı şaşırıyor ya. Bir de tök tök adama cevap veriyorlar ya. Sen hayırdır kardeşim ya? Sen çocuğumu neyi mi azarlıyorsun ya? Sen o koltuğa oturtmuşlar orada ama sen çocuk azarlar gibi bir de adam azarlıyorlar. Zalimin zulmü varsa diyor, İmine'nin de Allah'ı var diyor ya şu videoda. Seni yerim Mustafa diyor. Zalimin zulmü varsa bizim de Allah'ımız var. Allah kimsenin yaptığını yanına alıkoymaz. Ya arkadaşlar sizde ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Barış abi ne yapıyorsun Barış abi? Barış Tekeç, Ali Üstündağ. Ondan sonra E63, C63, V8. Ondan sonra Hakan Uysal abim var. Devamlı yorumla yazar. Vallahi da aklıma gelmiyor ya. İsim hafızam o kadar iyi değil. Zaten balık hafızası var bizde de. Bir de böyle kapıda pecede böyle yaptılar mıydı? Olan hafıza da gidiyor, bitiyor, anladın mı? Bitiyor yani, bitiyor. Bulgar'ın, Roman'ın bize yutturduğu kan yitmiyormuş gibi. Bir de bizimkiler böyle yaptı mıydı insanın zoruna gidiyor arkadaşlar. Sanki eroin yüklü ağzına sıçtığımın arabası. Roket yüklü sanki. Bomba yüklü sanki. Ya da ağzına sıçarım vallahi. Yapılacak iş değil bu işler ya. Bu videolara bakıp da yani imrenmeyin bu işler arkadaşlar. Bu işler yapılacak bir iş değil. Bitti bu işler ya. Vallahi bırakacak başka yani bırakma derecesine geldik. Bitirme derecesine geldik ya. Bıktık, usandık, yıldık ya. Bu ülkenin ihracatını biz diyor, biz çekelim, biz kazanalım, ülkemiz kazansın. Türk arabaları çalışsın, firmalar kazansın diyor. Ama böyle yaptıklarına bakıyorum. Ya Yunan çeksin, Bulgar çeksin, Roman çeksin ya. Bizi tutmuyor ya. Bizim vatanımız bizim kendi insanını tutmuyor ya. Ya Bulgar'a, Roman'a bir hemşerim X-ray'i ya. Onlar bize kendi arabaları geçiyor, bize X-ray veriyorlar. Daha bir de kendi ülkemiz bize kendi ülkemize geliyor. Kendi ülkemizin polisi, amiri, memuru bizden uğraşıyor. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Ne kadar kötü bir insanımız biz ya. Yüküm doktorluk. Arabamın mühürünü kesiyor. Gümrükçü. Yüküme bakıyor. Paletini sayıyor. Bir de üstüne art niyet, yani ben burada art niyet ararım. Niye art niyet ararım biliyor musun? Benim yüküme bakmışsın zaten hemşerim ya. Benim arabamı açmış. Doktora nerede T1? Ah, nerede T1? Bak. Bak bak. Burada ne diyor? Doktor işlemi yapılmıştır diyor. Ne diyor? Hatta okuyayım ben sana. DBKKİ Sağlık Bakanlığı Kontrol Giriş Kapısı Kapıkule Tır Gümrük Müdürlüğü'nde yapılmıştır diyor. Bak burada doktorun adı soyadı kaşesi de mevcut. Yani diyor ki bu neyse ağzımı bozacağım şimdi. Bu araba diyelim. O kelimeyi söylemeyelim şimdi. Çok argo bir kelime. Bu araba gelmiş Kapıkule'ye. Bu adamın yükü doktorlukmuş. Bu adamın yükü doktora tabi olmuş. Bu adamın yükünü açmışlar. Bu adamın yükünü bakmışlar. Bu arabaya bakılmış. Tamam mı? Adam oraya mühürünü basmış. Yazısını yazmış. Kaşelemiş T1'i. Çıkış için tekrar tescile varıyorum. Doktor işlemim bitti. Orada bana bir tane kız çocuğu 17-18 yaşında. Kaptan, X-ray'im var. Lütfen X-ray'e git. Ya sen benim arabamı açıp bakmadın mı? Bana nasıl X-ray veriyorsun sen ya?
Benim arabama, yüküme baktın ya ya. Beni niye 9 saat X-ray sırasında bekletiyorsun? Ben art niyet ararım işte arkadaşlar. Ben bunda art niyet ararım. Ben bunda art niyet ararım. Giden bulur it. Herkes ittiğini bir gün çeker. Ne bileyim ben ya. Vallahi yani imreniyor millet. Şu videoları çekiyor, paylaşıyor, YouTube'da atıyorum, sosyal paylaşım platformlarında, sosyal medya platformlarında. Millet bakıyor, belki bu işleri bilmeyen insanlar bize özeniyor. Vallahi özenilecek bir şeysi yok ya. Sinir, stres, ne bileyim. Yediğin içtiğin belli değil. Bir gün suyu buluyorsun, bir gün çayı bulamıyorsun. Bir gün ekmeği biliyorsun, bir gün ötesi gün tavuğu bulamıyorsun. Yediğimiz içtiğimiz belli değil. Kazandığımız para öyle ağam şaham bir paralar kazanmıyor biz ya. Ama her türlü yumruğunda imballısını yiyor şöyle kafamıza. Yumruğundan imballısını yiyor. Hem kendi ülkemizde yiyor hem Avrupa'da yiyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu işler yani yapılacak bir iş değil. Hiç de heves etmeyin. Akşam gidin işinize, sabahla şey sabah gidin işinize, akşam gelin evinize, çoluğunuzun çocuğunuzun içinde. Bizim gibi dağda tepede itinen kurduna çakallarla uğraşmayın. Çakallarla uğraşmayın arkadaşlar. Çakallarla uğraşmayın. Kafamız rahat, yoldayız biz. Niye kafamız rahat? Kendi işimizi kendimiz takip ediyor. Benim işimi patronum takip etmiyor ki, ben kendim takip ediyorum. Patronumun kafası rahat. Ama benim kafam rahat değil, anladın mı? Valla Ümitcan diyor ya, artıyla eksi şase yaptı, bum böyle çuf gider ya. Bugün öyleyik yani, harbiden öyleyik arkadaşlar. Şu arabayı bir yıkatalım. Bir kendimize gelelim, bir çay içelim. Ne bileyim. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar, idare edin. Bugün biraz sinirliyim, agresifim. Çünkü yapılanlar, haksızlıklar artık zoruma gidiyor. O yüzden sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir hatamız varsa maruz görün. Videolara like atın arkadaşlar. Videoları izledikten sonra videolarımıza like atın. Kanalımıza abone olun. Bizi kimse desteklemiyor. Polisi, memuru, Bulgarı, Roman, Macar, Slovak, Çek, Polonya, hep Almanya, Avusturya, hepsi bizim düşmanımız. Bari burada siz izliyorsunuz. Türkiye'de yani böyle yaptıkları için yani var bir yani bir art niyetleri. Düşman değil estağfurullah ama bir art niyetleri var bu aralar. Art niyetlerini çözemedik. Herkese, bütün kapıdan çıkan Türk arabalarına X-ray yazıyorlar. O yüzden kimse bizi desteklemiyor. Bari bu platformda, bu YouTube platformunda siz bizi destekleyin. Bir hatamız, kusurumuz olduysa affola. Ağzımızdan bir argo kelime çıktıysa affola. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıcakla kalın. Türkiye, Edirne'den selam saygı olsun.